Merhaba çocuklar. Uzaktan eğitim sürecinde videolu konu anlatımlarıyla sizlere destek olmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz 7. sınıf 4. ünitenin 3. konu başlığı olan karışımların ayrıştırılması yöntemi. Biliyorsunuz sizlerle öncelikli olarak saf maddeleri işlemiştik ve saf maddeleri kendi içerisinde elementler, şöyle tekrar hatırlatma amacıyla not alıyorum, ve bileşikler olmak üzere iki gruba ayırdık. Bunlar hakkında detaylı bilgileri edinmiştik. Ardından maddeleri saf olmayanlar, yani karışımları ifade etmiştik sizinle. Karışımları da kendi içerisinde homojen karışımlar ve heterojen karışımlar olmak üzere iki gruba ayırıp örneklendirerek detaylı bir şekilde anlatmaya çalışmıştık. Bugünkü konumuz ise bu karışımları oluşturan maddeleri birbirlerinden ayırmak için kullanılan karışımları ayrıştırma yöntemleri olacak. Sizlerle bugün 3 tane ayırma yöntemi öğreneceğiz çocuklar. Buharlaştırma, yoğunluk farkı ile ayırma ve damıtma yöntemiyle ayırma. Sizler daha önceki sınıf seviyelerinizde süzme, eleme, suya ekleme, yüzdürme ya da mıknatıslanma gibi çeşitli basit yöntemleri aslında öğrendiniz. Bugün sizlere öğreteceğimiz karışımların ayrıştırılması yöntemleri sadece kullanılacak olan birçok yöntemden 3 tanesi olacak çocuklar. O zaman vakit kaybetmeden konu anlatımımıza başlayalım. Öncelikli olarak karışımları oluşturan maddeleri birbirinden ayırmak için kullanacağımız yöntemi neye göre seçtiğimize bir göz atalım. Birden fazla yöntem bir karışımı oluşturan maddeleri birbirinden ayırmak için uygun olabilir. Dolayısıyla bir karışımı ayırmak için kullanılacak tek ve net, sabit bir yöntem yoktur. Her zaman alternatifleriniz vardır. Peki bu yöntem ya da yöntemlere karar vermek için nelere bakıyoruz, neye dikkat ediyoruz? Şurada kırmızı ile ifade ederek sizlere göstermeye çalıştım. Karışımları oluşturan maddelerin fiziksel halleri bizim için önemli. Yani katı, sıvı, gaz olmaları bizim için önemli.
Örnek verecek olursak mesela öğreneceğiniz yöntemlerden bir tanesi buharlaştırma. Biz buharlaştırma işlemini maddenin hangi hali için gerçekleştirebiliriz? Evet, sıvı hali için gerçekleştirebiliriz. Demek ki sadece katıların var olduğu bir karışımı buharlaştırma yöntemiyle birbirinden ayırmaya çalışmak uygun bir yöntem değil. İşte bu şekilde fiziksel hallerine göre de karar verebiliyoruz. Yoğunluklarına bakabiliyoruz. Eğer karışımı oluşturan maddelerin tabii ki yoğunlukları birbirinden farklı, zaten onu biliyoruz. Hatta bu karışımı oluşturan maddeler birbirleri içerisinde de bir de homojen olarak çözünmüyorsa sadece yoğunluklarına bakarak onlara basit yöntemler uygulamak çok kolay oluyor. Mıknatıslanma özelliklerine bakabiliriz. Eğer işte mesela demir tozu kum karışımında olduğu gibi biliyoruz ki demir tozu mıknatıstan etkilenir, kum etkilenmez. O zaman kullanacağımız yöntem çok pratik olarak aklımıza zaten geliyor. Mıknatıs kullanırız. İşte kum ve çakıl mesela birbirine karışmış heterojen bir karışım. Ama kum da çakıl da mıknatıstan etkilenmiyor. O zaman bu iki maddeyi birbirinden ayırmak için mıknatıs yöntemini seçmeyiz. Tanecik boyutu. Mesela eleme ya da süzme işlemlerini gerçekleştireceğiniz zaman aslında siz neye dikkat ediyorsunuz? Karışımı oluşturan maddelerden tanecikleri büyük olan ve küçük olanın olduğuna dikkat ediyorsunuz. Buna göre de kendinize bir süzgeç ya da elek belirliyorsunuz ve tanecik boyutundan yararlanarak aslında karışımları birbirinde, yani karışımı oluşturan maddeleri birbirinden ayırmış oluyorsunuz. Ve bugün öğreneceğimiz bir yöntem içerisinde kullanacağımız gibi de kaynama noktası farkından da yararlanabiliyoruz biz çocuklar uygun yöntemi seçmek için. O zaman bugün öğreneceğimiz 3 yöntemden birincisine başlayalım. Öğreneceğimiz ilk yöntemimiz buharlaştırma. Çocuklar, bizler buharlaştırma yöntemini genellikle katı sıvı karışımları için, hatta ve hatta katı sıvı çözeltileri için kullanıyoruz genellikle. Tabii ki çözelti olmayan heterojen karışımlarda da kullanabilirsiniz. Ama biz çoğunlukla katı sıvı çözeltileri için buharlaştırma yöntemini uygun bir yöntem olarak tercih ediyoruz. Peki ne yapıyoruz buharlaştırma yönteminde? Bu yöntemle çözücü olan maddeyi buharlaştırarak ortamdan uzaklaştırıyoruz ve kabımızın tabanında birikerek kalan çözünen maddeyi elde ediyoruz. Bu yöntemin tek bir dezavantajı var çocuklar. Çözücü maddemiz ortamdan uzaklaşarak, yani buharlaşarak havaya karışıp kayboluyor gidiyor. Eğer biz bu yöntemle kaybettiğimiz çözücü maddeyi de elimizde tutmak istiyorsak birazdan öğreneceğimiz farklı bir yöntemi kullanmak durumunda kalıyoruz.
Örnek verecek olursak tuzlu su, şekerli su bizim en iyi bildiğimiz katı sıvı karışımı, hatta çözeltileri. Onlar üzerinden örnek verelim. Bir kabımız var. Kabımızın içerisinde tuzlu suyumuz var ya da şekerli su, fark etmez. Bu kabın tabanına ısıtıcıyı yerleştiriyorum ve belli bir süre boyunca ısıtıyorum. Ben bu tuzlu su karışımını ısıttıkça buradaki çözücü olan su buharlaşarak ortama karışıyor ve kabın tabanında biriken tuz benim elimde kalan madde oluyor. Böylece ben karışımı oluşturan maddeleri birbirinden ayırt etmiş oluyorum. Devam ediyorum. Günlük hayatta bu yöntem aslında birçok gıdanın elde edilmesinde kullanılıyor çocuklar. Hemen örnek verecek olursak, şöyle tekrar kalemimi açayım. Deniz suyundan tuz elde edilmesi ya da tuz gölünden tuz çıkartılması sırasında da kullanılıyor mesela. Yani tuz gölünden çıkartılan tuz illaki ıslak. Dolayısıyla bunu kurutmak için yine içindeki suyu buharlaştırmaları gerekiyor ve buharlaştırma yönteminden yararlanılıyor. Peynir altı suyu gibi ürünlerden süt tozu elde etme sırasında ya da işte meyvelerden elde edilen pekmez, domates ya da biberden elde edilen salça, yine meyve şeker karışımından elde edilen reçel, marmelat ve pestil gibi gıdaların elde edilmesi sırasında da buharlaştırma yönteminden yararlanıyoruz aslında biz çocuklar. Yani gerek tencerede kaynatma, gerek büyük kazanlar içerisinde kaynatma işlemleri gerçekleştirilirken yaptığımız şey aslında o gıdaları sadece pişirmiyoruz biz. Aynı zamanda içerisindeki suyun da buharlaşmasını sağlıyoruz ve istediğimiz koyu kıvama gelene kadar onları ısıtıyoruz. Ardından da istediğiniz kıvama geldiğinde, yani içerisindeki su istediğimiz miktarda buharlaştırıldığında onları gerekli kaplara alarak sonrasında kullanıma uygun hale getiriyoruz. Peki gelelim ikinci yöntemimize. İkinci yöntemimizin adı damıtma. Damıtma kelimesi biraz sizin için evet ilk defa duyduğunuz bir kavram olabilir çocuklar. Damıtma yöntemi dediğimiz zaman aklınıza ilk gelecek en önemli bilgi kaynama noktası farkı olmalı çocuklar. Şöyle notumu alıyorum. Kaynama noktası farkı. Bir daha tekrar ediyorum. Damıtma yöntemi dediğimiz zaman aklımıza ilk gelecek özellik kaynama noktası farkı olmalı. Çünkü damıtma yöntemi maddelerin kaynama noktası farkından yararlanılarak kullanılan bir yöntemdir.
Genellikle sıvı sıvı karışımlarını ve hatta sıvı sıvı homojen karışımları, yani yine çözeltileri birbirinden ayırmak için tercih ettiğimiz yöntemlerden bir tanesi bu. Tabii ki yine söylüyorum, çözelti olmayanlar için de bu yöntemler kullanılabilir ama ben sizlere çoğunlukla kullandığımız karışımları ve ayırma yöntemlerini ifade etmeye çalışıyorum. Ne yapıyoruz peki bu yöntemde? Hemen görsel üzerinde anlatmaya çalışayım sizinle. Çocuklar, bizim en iyi bildiğimiz sıvı sıvı çözeltimiz alkol su. Yani onlardan bir tanesi diyelim tabii, alkol su karışımı. Bunun üzerinden anlatmak istiyorum ben size. Bizler biliyoruz ki alkol 78 derecede kaynama noktasına sahip, su da 100 derecede kaynama noktasına sahip. Ve ayrıca <clears throat> bildiğimiz diğer bir bilgi de maddeler ısıtılma süresince sıcaklıkları yükselirken hal değişim sırasına geldiklerinde sıcaklıkları belli bir süre sabit kalır. İşte bu bilgilerin hepsinden yararlanıyoruz damıtma sırasında. Kurduğumuz düzeneğin çalışma prensipleriyle birlikte tek tek anlatmaya çalışayım size. Balon joje ismi verilen, üst taraftan açıklığı bulunan ve yan taraftan da bir boru çıkışı bulunan laboratuvar malzemesinin içerisine alkol su karışımını alıyoruz çocuklar. Ardından bu karışımın ısıtılması sırasında meydana gelen sıcaklıkları takip etmek amacıyla da buraya bir tıpa yardımıyla, delikli tıpa yardımıyla termometreyi içerisine alarak sabitliyoruz. Ardından buradaki çıkış borusu eğer kısaysa bunu yine laboratuvarda bulunan diğer cam boru malzemeler yardımıyla uzatıyoruz, sabitliyoruz ve ucuna da Erlenmeyer ya da laboratuvarda bulduğunuz yine başka bir kap kullanarak toplama kabı olmak üzere yerleştiriyorsunuz borunun ucuna. Bu sistemde kullanılan bir de soğutucumuz var. Soğutucunun içerisinden geçen soğuk su bu borunun içinden geçen maddeyle birbirine karışmıyor. Yani bir boruyu soğutmak için soğuk bir eldivenle etrafından tuttuğunuzu düşünün. Bunun gibi bir mantık. Soğutucu yoksa etrafına buz torbası da sarılabilir. Aynı işlevi görecektir. Şimdi işlemleri de anlatmaya başlayayım. Isıtıcı yardımıyla ben buradaki alkol su karışımını ısıtmaya başlıyorum.
Sıcaklık yükselmeye başlıyor. İşte tamamen farazi konuşuyorum. 10 derece, 20 derece, 30, 40, 50, 60, 70 derken 78 dereceye geldiği anda sıcaklık sabitleniyor bir süre. Çünkü 78 dereceye geldiği anda alkol tanecikleri diyor ki ben artık kaynıyorum, yani maksimum buharlaşma gerçekleştiriyorum diyor. İşte hal değişimi sırasında sabit kalan sıcaklık değerine ulaştık. Bu süreçte buharlaşan, yani sudan daha hızlı ve önce buharlaşan alkol tanecikleri gaz halde buradaki çıkış borusundan çıkmaya başlıyor. Ancak gaz haldeki alkol tanecikleri ne yazık ki bizim işimize yaramıyor. Tıpkı buharlaştırma yönteminde olduğu gibi etrafa karışır gider. O yüzden bizim bu alkol gaz taneciklerini tekrar sıvı hale getirmemiz gerekiyor. Bu gaz haldeki maddenin sıvı hale geçebilmesi için ne yapması gerekiyor? Soğuması, yani ısı kaybederek yoğuşması gerekiyor. İşte bu soğutucunun tam olarak görevi bu çocuklar. Buradan geçecek olan gaz taneciklerinin yoğuşmasına sebep olarak onları sıvı hale getiriyor. Sıvı hale gelen alkol tanecikleri de buradan damlaya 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 toplama kabının içerisinde birikiyor. Peki bu deneyi yapan bilim insanları bu sistemi ne zaman kapatıyorlar? Hemen söylüyorum. Sıcaklık 78 derecede sabit kaldığı sürece bu karışımın içerisinde alkol var demektir ve o alkol kaynayarak ortamdan uzaklaşmaya çalışıyor demektir. Ne zaman ki sıcaklık değeri 78 derecenin üzerine çıkmaya başlar, bu bir işarettir. İçerisinde alkolün tamamen bittiğini, artık içindeki suyu tekrar ısıtmaya başladığını ifade eder. İşte tam bu anda ısıtıcının gücü kesilir. Ayrıca buradaki boruların bağlantısı da kesilerek kapların bir tanesinde alkol, diğerinde ise suyun toplanması sağlanır. İşte bu kullanılan yöntem damıtma yöntemidir. Yani <clears throat> sıvıların kaynama noktasının farkından yararlanılarak kullanılan bir ayrıştırma yöntemidir. Biz bu yöntemi alkol su karışımlarını ayırmak haricinde petrol rafinelerinde de kullanılıyor çocuklar. Biliyorsunuz ki ülkemizin topraklarında petrol çıkartılmıyor. Biz yurt dışından petrolü ham petrol olarak alıyoruz. Aldığımız ham petrol aslında bir karışım. Yani içerisinde benzin, gaz yağı ya da sizin mazot olarak bildiğiniz motorin tarzında birçok madde var. Ve bizim bu maddeleri birbirinden ayrıştırmamız gerekiyor. Çünkü her yakıt farklı alanlarda kullanıma sahip. Bu yüzden damıtma işleminden yararlanılıyor aslında rafinerilerde. Petrol damıtılarak içerisindeki yakıtlar ayrı ayrı elde ediliyor ve kullanıma sunuluyor. Sizlere şunu anlatmıştım. Demiştim ki buharlaştırma yöntemini kullandığınız sırada bir dezavantaj var. Buharlaştırdığınız çözücü ne yazık ki kaybolur, etrafa dağılır demiştim. Ve sonrasında size bir uyarı düştüm. Dedim ki eğer bu çözücüyü kaybetmek istemiyorsanız, korumak istiyorsanız, onu da ayrı bir kapta toplamak istiyorsanız buharlaştırma yöntemi yerine kullanacağınız yöntem damıtma yöntemi olacaktır. Yani aslında buharlaştırma için kullandığınız kabın sadece ağzını kapatıp buradan bir boru yardımıyla başka bir kaba aktarabilirsiniz. Buharlaştırmaya yani ayırmaya çalıştığınız maddenin içerisindeki çözücüyü. Bu kadar. Ve üçüncü yöntemimiz çocuklar, yoğunluk farkı ile ayırma. Yoğunluk farkı ile ayırmada bizler genellikle katı katı ya da sıvı sıvı karışımları kullanıyoruz ve hatta çoğunlukla heterojen karışımları kullanıyoruz biz çocuklar burada. Zaten homojen karışımların çoğunu diğer yöntemlerle ayırt ettiğimiz için heterojen karışımları yoğunluk farkıyla ayırmayı tercih edebiliyoruz. Ne yapıyoruz peki? Öncelikli olarak katı katı karışımlarının nasıl ayrıldığını anlatayım. Ardından da sıvı sıvı karışımlarının nasıl ayrıldığını anlatayım sizlere. Katı katı karışımlarını birbirinden ayırmak için öncelikli olarak bu iki katı maddenin de içinde çözünmeyecekleri bir sıvıya atılmaları gerekiyor. Sıvıya attığımızda bu katılardan bir tanesinin yoğunluğu sıvıdan büyükse aşağıya doğru ya da sıvıdan büyük de olmasına gerek yok. Birbirlerinden zaten farklı yoğunlukta olduğu için farklı konuma yerleşecekler. Ve yoğunluğu büyük olan daha aşağıya inerken yoğunluğu küçük olan daha da yukarıya çıkacaktır. İşte böylece biz de yoğunluk farkından yararlanarak katı katı karışımını oluşturan maddeleri birbirinden ayırmış oluyoruz. Ardından süzme ya da eleme yöntemi yardımıyla da o katı katıları su içerisinden ya da hangi sıvıyı kullandıysanız onun içerisinden alabilirsiniz. Bunu hemen bir örnekle yeniden tekrar etmek istiyorum. Talaş ve kum karışımı olsun elimde. Talaş ve kum düşündüm, mıknatıstan etkilenmiyorlar. O zaman mıknatıslama yöntemini kullanamam. Elekten de geçiremem. Çünkü talaşın içerisinde çok fazla küçülmüş parçacık varsa bunlar yine kumla birlikte elekten geçer. Yani yine birbirine karışabilir ya da tam ayrılmayabilir. O yüzden ben de Farklı bir yöntem kullanmak istiyorum. Yoğunluk farkından yararlanmak istiyorum. Bakıyorum talaş da suyun içerisinde çözünmüyor. Kum da suyun içerisinde çözünmüyor. O zaman ben bu karışımı suyun içerisine atıyorum. Suyun içerisine attığımda biliyorum ki zaten dibe batan yoğunluğu büyük olan kum olacak ve yukarıda yüzen de yoğunluğu küçük olan talaş parçaları olacak. İşte bu sayede kum ve talaş karışımını birbirinden ayırt etmiş oluyorum. Bundan sonra tabii ki ek yöntemler kullanabilirsiniz. Buradan bir süzgeç yardımıyla bu üst taraftaki talaşları şöyle hemen alabilirsiniz. Kaşıkla alın demiyorum çünkü kaşıkla yine su da gelebilir. Bir süzgeç yardımıyla talaş parçalarını alabilirsiniz. Ardından da kum su karışımını ister eleme yöntemiyle birbirinden ayırın, isterseniz de buharlaştırma yöntemiyle yine birbirinden ayırabilirsiniz. Gelelim sıvı sıvı karışımlarının yoğunluk farkıyla ayrılması yönteminde nasıl ayrıldığına. Çocuklar, sıvı sıvı karışımlarını bu yöntemle ayrıştırmak için kullandığımız özel bir alet var, aparat var. Bu aparatın adı ayırma hunisi. Ayırma hunisi oldukça basit bir mekanizma ile çalışıyor. Karışım ayırma hunisinin içerisine boşaltıldığında doğal olarak yoğunluğu büyük olan madde altta, küçük olan madde üstte kalıyor. Zaten bu karışımı nereye dökerseniz dökün bu her zaman aynı şekilde kalacak. Ayırma hunisinde de aynı bu şekilde kalıyor. Ardından ayırma hunisinin özelliği bu çocuklar. Birazdan resmi ve videosu üzerinde göreceksiniz. Altında kalan bir vana var ve bu vana açıldığında öncelikli olarak tabii ki yoğunluğu büyük olan madde aşağıya inmeye başlıyor. Ayrı bir kabın içerisine toplanıyor. Ne zaman tam ayrım çizgisine gelinir, o zaman vana kapatılıyor ve yoğunluğu büyük olan madde ayrı bir kapta toplanmış oluyor. Yoğunluğu küçük olan madde de ayırma hunisinde toplanmış oluyor. Böylece sıvı sıvı karışımlarını da yoğunluk farkı yöntemiyle birbirinden ayırmış oluyoruz. Şöyle bir yine videonun bir parçası var burada çocuklar. Bakınız, en iyi bildiğimiz sıvı sıvı heterojen karışımı yağ ve su. Yağ ve suyu istediğiniz kadar çalkalayın, birbirine asla tam anlamıyla homojen olarak karışmaz. Öncelikli olarak tabii ki doğru bir ayrıştırmanın gerçekleşmesi için ayırma hunisine döktüğümüz su ve yağın tam bir dengeye gelmesi için bir süre bekleyebiliriz. Çünkü karıştırdığımızda tanecikler hala daha yerine yerleşmek için zaman istiyor olabilir. Tam olarak yağ ve su tanecikleri yerine yerleştiğinde zaten aralarında onları birbirinden ayırıyormuş gibi gözüken net bir çizgi var.
İşte ayırma hunisini kullanırken ben bu çizgiden yararlanıyorum. Burada deneyi gerçekleştiren bilim insanının ya da laboratuvar elemanında olduğu gibi çeşmeyi açıyorum ve toplama kabına suyun toplanmasını sağlıyorum. Ne zaman ki tam olarak şurada görebildiğiniz ayrım noktasına geliyorum, o zaman çeşmeyi ya da işte o vanayı kapatıyorum ve karışımı oluşturan maddeleri birbirinden ayırmış oluyorum. Çocuklar, ayırma hunisi sadece laboratuvar ortamında kullanılabilen bir malzeme değil. Sizler de kendi evlerinizde basit bir ayırma hunisi yapabilirsiniz. Kullanacağınız malzemeler çok da basit bulabileceğiniz malzemeler. Bir tane pet şişe, yani plastik şişeye ihtiyacımız var, ancak kapağına da tabii ki ihtiyacımız var. Bir tane sivri uçlu makas ya da iğneye ihtiyacımız var ki dikkat, bunu bir büyüğünüz yardımıyla kullanırsanız daha sağlıklı olur. Bu malzeme sadece kapakta bir delik açmak için kullanacağımız malzeme. Bunu bir büyüğünüzden yardım alarak yaptırabilirsiniz bu aşamayı. Tabii ki en iyi bildiğimiz yağ su karışımını kullanabilirsiniz. Evinizde de rahatça bulabileceğiniz gibi israf etmeyecek şekilde bir miktar yağ ve bir miktar su kullanıyorsunuz. Sıvı yağ istediğiniz bir çeşit olabilir ve boş bir pet bardak ya da boş bir atık kap da olabilir. Yine ayrıca bir toplama kabı olarak kullanıyorsunuz. Peki nasıl yapacağız ayırma hunisini? Hemen size anlatayım. Makas ya da iğnenin ucunun yardımıyla şişe kapağında küçük bir delik açıyorsunuz. Lütfen küçük açın. Çünkü eğer büyük olursa bu sefer o kontrol etmek zorlaşıyor. Orayı vana gibi kullanacağız biz çünkü. Küçük açmanız yeterli. Ayrıca şişenin kapağı kapatıldığında bir yerden hava alması lazım. Yoksa şişenin içerisindeki sıvı akmaz. Basınç farkı oluşmadığı için çocuklar. O yüzden şişenin üst yan tarafında bir yere de yine küçücük bir iğneyle delik açarsanız güzel olacaktır. Şişeyi sıkmak zorunda kalmazsınız. Sonra şişenin içerisine bir miktar su ve yağ koyuyoruz çocuklar. Şişenin içine koyacağınız su ve yağın miktarı tamamen size kalmış bir durum. Ardından kapağı kapatıyorsunuz ve parmağınız yardımıyla o deliği kapatarak, hani içindeki sıvı akmasın diye kapatarak şişeyi ters çeviriyorsunuz. Ters çevirdiğiniz şişeyi hemen o boş bardağınız ya da toplama kabınızın üzerine getiriyorsunuz ve parmağınızı oradan kaldırdığınızda yukarıdan da açtığınız delik sayesinde şişeyi sıkmadan sadece tutuyorsunuz ve yavaş yavaş bardağa suyun aktığını gözlemliyorsunuz. Tam olarak ayrım çizgisine geldiği anda parmağınızı tekrar kapatarak Şişenin içerisinde yağın, toplama kabının içerisinde de suyun birikmesini sağlayabiliyorsunuz. Şuraya bıraktığım kare kodu okutarak deneyin yapılış videosunu izleyebilirsiniz. Amatör bir videodur. Yıllar öncesinde bir çalıştığım okulda çocuklarımla birlikte gerçekleştirdiğim bir etkinlik sırasında çekilmiş bir videodur. Ama en azından sizlere yardımcı olur. Burada ayrıca sizlere bir uyarı notu vermek istiyorum çocuklar. Lütfen bu deneyde kullandığınız yağı eğer temiz şişe ve temiz bardaklar kullanarak deneyinizi yaptıysanız sonradan kullanabilirsiniz. İsraf etmeyip, çöpe atmayıp sonradan kullanabilirsiniz. Ama lütfen her ihtimale karşı içerisinde su damlacığı kalmış olabilir. Tam net ayıramamış olabilirsiniz. O yüzden kızdırılmış yağ olarak kullanmayınız. Tavaya attığınızda patlama tehlikesi var. Onun yerine salata, işte yemek içerisinde kullanabilirsiniz. Tabii ki eğer malzemeleriniz temizse. Değilse de israf olacaktır. O yüzden lütfen deneyinizde çok fazla miktarda malzeme kullanmayınız. Evet çocuklar, bugünlük size anlatacaklarım bu kadar. Bu konumuz da bitti. Umuyorum sizler için hem keyifli bir anlatım olmuştur hem de böyle soru çözerken sizlere yardımcı olabilecek bilgileri vermişimdir. Lütfen düzenli ve verimli çalışmayı ihmal etmeyin. Herhangi bir sorunuz olduğunda Bir Betül Öğretmen Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın.